Merhabalar sevgili gençler. Sendeyiz Hocam kanalına hoş geldiniz. Ne anlatacağız bugün? T Y T A Y T Geometri'de sırada ne var? Durdurak bilmeyen yolculuğumuzda sırada üçgende alan hesabında üçüncü kısmı var. Ee, bundan önceki kısımlarda birinci ve ikinci kısımda alan hesaplarsan, alan hesaplarken kullanacağımız formüllerden e, taban çarpı yükseklik bölü iki olarak halk arasında bilinen ki aslında kenar ve o kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısı olan formülü görmüştük birinci videomuzda. İkinci videomuzda da çok saf ve temiz bir formülden bahsetmiştik. Sinüslü alan formülünden. Bugün neyden bahsedeceğiz? Bugün diğerleri, others. Böyle hani ekseriyetle çıkan formül bu ikisi gençler. Müfredatta da zaten net bir şekilde altı çizili olan yerler bunlar. Müfredattan kastım, kastım ortaöğretim matematik müfredatı. E, dokuzda anlatılan kısım, lise birde anlatılan kısım gençler bu. E, bugün anlatacağımız kısımda da alan hesabında başka kullanılan iki üç tane daha formül var. Hatta iki üç tane değil, tam üç tane formül anlatacağım size. Onlardan bahsedeceğiz. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım gençler. İlk formülümüz gençler ulu alan formülü. Ulu alan formülü de diyebiliriz. Ulu alan formülü de diyebiliriz. Ulu. Güzel, büyük manasında da diyebiliriz. Hani işin esprisi. Neden ulu alan formülü olarak geçiyor? Aslında Heron formülü olarak ismi var, söyleniyor. Çünkü U'yu kullanarak formül ifade ediliyor. Formülde sadece bilinmeyen olarak U var aslında. Peki U dediğimiz şey nedir? Gençler, U dediğimiz şey çevredir. Tamam, çevre. Üçgenin çevresine biz U diyoruz. Neden Ç demiyoruz, U diyoruz? İnanın bilmiyorum, U diyoruz. <laughs> Tamam mı? Şimdi gençler, üçgende ben alan hesaplarken kenara ait yükseklik, kenar ve kenara ait yüksekliği biliyorsam alanı hesaplayabiliyordum. İki kenarın arasındaki açıyı biliyorsak sinüsten hesaplayabiliyorduk. Hocam açıyı bilmiyorum. Tamam. Hocam yükseklik de bilmiyorum. Tamam. Ama hocam üç kenarın üçünün uzunluğunu da biliyorum. O zaman alanı sen yine hesaplarsın. Adamlar ispatlamış. İspatı da var yani. Ulu alan formülü diyor ki üçgenin çevre uzunluğunu biliyorsanız bu üçgenin alanını hesaplayabilirsiniz. Misal çok klasik bilinen bir üçgenle başlayalım mesela. üç dört beş üçgeni. Bilmeyen var mı? Yok. Peki alanını bilmeyen var mı? O da yok. üç dört beş üçgeninin alanı gençler. üç dört beş üçgenin alanı. Dik kenarların çarpımı bölü ikiden üç kere dört on iki, yarısı altı. altı yuvarlak. Ne demek? Buranın alanının altı demek yuvarlak olması. Bunun alanını altı olarak biliyoruz. Biz bunu bu formülden de bulabiliriz. Gösterelim. Nasıl bulacağız? Şimdi U dediğimiz şey, U dediğimiz şey üçgenin çevresinin yarısı. O zaman çevrenin yarısını bulalım. üç artı dört artı beş bölü ikiden çevrenin yarısı on iki bölü ikiden altı çıkıyor gençler. Demek ki bu üçgenin alanını bulmak için kullanacağım formülde U değişkeninin yerine altı yazacağım. Anlaştık? U değişkeninin altı yazacak. Yazacağız. Formülü yazıyorum. Alan A B C. Veya alan A B C demeyelim. Direkt alan diyelim.
Alan. Ben yine dayanamayacağım A B C. Tutamıyorum kendimi A B C. Alan A B C eşittir diyorum. Kocaman bir karekök açıyorsunuz. Ve şiir gibi formül. U çarpı U eksi A, U eksi B, U eksi C sevgili gençler. Tamam mı? U çarpı U eksi A, U eksi B, U eksi C. En güzel tarafı da bu aslında. Formülü akılda tutmak için gayet basit. Şimdi U dediğimiz şey altı değil miydi? Heh. altıyı yaz şuraya. Tamam mı? Sonra altıdan sırayla kenar uzunlukları çıkart. Git okuldan bir tane sıra al. Sırayla beraber bu işlemleri yap. altıdan üçü çıkartıyorsun. altıdan dördü çıkartıyorsun. altıdan beşi çıkartıyorsun. Ve bunların hepsi karekök içinde. Tamam. Hesaplayalım. Hesaplayalım. altı, altı eksi üç, üç, altı eksi dört, iki, altı eksi beş, bir. Çarpsana şunları. Karekök otuz altı. Karekök otuz altı demek. altı demek. Aynısı. Formülün çalıştığını göstermiş olduk size. Tamam. Yani U dediğimiz şey çevrenin yarısı. Onu da böyle akılda tutmak için bak U eşittir A artı B artı C bölü iki de diyebilirsin. Veya U'nun yerine şöyle de yazabiliriz gençler. Bakın çevrenin yarısı. Espri anlayanlar yorum yazsın. Şimdi bak. Soruda örneğim geldi. beş, yedi, sekiz. Bu üçgenin en uzun yüksekliği kaçtır diye soruyor. En uzun yüksekliği soruyor sana. Şimdi gençler püf noktası olarak şöyle bir şey söyleyelim. Açıkenar bağıntılarında tekrar söyleyeceğiz bunu ama geometri bütün üçgenler kısmı özellikle ayıramıyoruz ister istemez. En kısa ait kenara ait yükseklik en uzun yüksekliktir. En kısa kenara ait yükseklik en uzun yüksekliktir üçgende. Şimdi gençler üçgende açı büyüdükçe kenar uzunluğu büyür. Tamam mı? Ama kenar uzunluğunun büyümesi yardımcı eleman olan yüksekliği büyütmez. Bakın şöyle bir şey göstereyim size. Bak şu iki kalem yine, tamam mı? Şimdi bu iki kalemin arasındaki açıyı büyüttükçe kalemlerin uç noktaları arasındaki açı fazlalaşıyor, büyüyor. Öyle değil mi? Ama şöyle yaptıkça ben, bakın şuranın yükseklik olduğunu düşünün. Bak şurası gösterebilirsem eğer yükseklik, şurayı şöyle yükseklik olarak düşünün. Şimdi ben bunu ne kadar böyle açıyı küçültüp kenarı küçültürsem yükseklik o kadar uzun olmaya başlar. Tamam mı? Dolayısıyla gençler kenar uzunsa yükseklik kısadır. Kenar kısaysa o kenara ait yükseklik uzundur. Tamam mı? Bana burada neyi soruyor? En kısa kenara ait yüksekliği mi soruyor? Pardon, en uzun yüksekliği mi soruyor? Evet, en uzun yüksekliği soruyor. O zaman diyeceğim ki en kısa kenara ait yüksekliği bulmam lazım. Yani gençler bulmanız gereken yükseklik şu beşe inen yükseklik olmuş oluyor. Bulmamız gereken yükseklik burası. H diyelim. Peki ben bu H'ı bulmak istiyorsam öncelikle üçgenin alanını bulmam lazım değil mi? Üçgenin alanını bulsam desem ki üçgenin alanı alan A B C mesela atıyorum yüz. Derim ki yüz eşittir beş çarpı H bölü iki. Neden beş çarpı H bölü iki? beş ve H'ı çarparsam H beşe ait yükseklik çünkü üçgenin alanı bulmuş olurum. O zaman gelin bu üçgenin alanını U'lu alan formülünden bulalım. Çünkü çevre uzunluğunu biliyoruz üçgenin.
U neydi? Çevrenin yarısıydı. Çevrenin yarısını bulalım. beş artı yedi artı sekiz bölü iki. Evet. beş, yedi daha on iki, sekiz daha yirmi. yirmi bölü ikiden on çıktı sevgili gençler. Bu üçgende alan formülünde U yerine yazacağımız sayı çevrenin yarısı. Şimdi geliyorum üçgenin alanına. Alan A B C eşittir. Kocaman bir karekök. Tamam. on çarpı yani U çarpı on eksi beş, on eksi yedi, on eksi sekiz. Hepsi karekök içinde. Karekökün dışında hiçbir şey yok. on çarpı on eksi beş, beş. on eksi yedi, üç. on eksi sekiz, iki. Gençler cevap bu. Şimdi bunu çarpıp direkt karekök dışına çıkabilecek sayı mı değil mi? Bunu yapmak yerine çarpanlarını ayır, ayrı ayrı da dışarı atabilirsiniz. Ki zaten bu tavsiye edilir. on nedir mesela? beş çarpı ikidir. Bak şuradaki onun yerine beş çarpı iki yazdım. beş burada dursun. üç burada dursun. iki burada dursun. Şimdi iki taneden bir tanesini dışarı atalım sevgili gençler. iki tane ikiden bir tanesi çık dışarı. iki tane beşten bir tanesi çık dışarı. iki çarpı beş dışarıya çıktı. Niye böyle çıkarttıysak? Karekökün içinde de ne kaldı? Ne kaldı? beş çıktı, iki çıktı. Karekökün üç kaldı. Yani on kök üç oldu gençler. Ee, bu üçgenin alanı. Alan A B C kaçmış? on kök üçmüş. O zaman alan A B C on kök üç ise alan A B C on kök üç ise al bu on kök üçü. Gel seninle bir gezinti yapalım. Yaz şuraya on kök üçü. Üçgenin alanı on kök üç sonuçta. Tamam. Buradan sevgili gençler içler dışlar yaparsak beş H eşittir. Şuraya bir yazdım. beş H'da biri çarptım. beş H. iki ile on kök üç çarptım. yirmi kök üç olmuş oldu. Buradan her tarafı beşe bölersek beşler sadeleşecek. Burada da beşe bölersek H eşittir yirmi bölü beşten dört karekök üç çıkacak sevgili gençler. Demek ki üçgenimizde en uzun yükseklik, yani en kısa kenara ait yüksekliğimiz dört kök üç olmuş oldu. Tamam. Şurada karekök dışına çıkarmaya dikkat. Bu çıkarmayı isterseniz çarparak, çarpanları ayırarak da, ayırarak da yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi iki seferde o işi uzatmaktansa nasıl olsa çarpanlardan iki taneden bir tanesini dışarı at, iki taneden bir tanesini dışarı at. Bu şekilde yapabiliyorsunuz sevgili gençler. Anlaştık. Devam edelim. Evet, buraya bir tane duk koyduk. Hadi bakalım gençler, bu A B C D dörtgenin alanını hesaplayın. Evet, şimdi burada iki tane formülü kullanmamız lazım. Bütün parça ilişkisi yine gençler. Alan A B C D'yi bulmak için iki tane üçgenden oluşuyor alan A B C D. Bir tanesi alan A B D. A B D üçgeninin alanını bulacağız. Bir tanesi de alan B C D. B C D üçgeninin alanını bulacağız. A B D üçgeninin alanını bulurken hangi formülü kullanacağız? Önce şuraya A B D üçgeninin alanını bulmak için yazalım. Hangi formülü kullanalım?
Sinüslü alan formülü kullandım değil mi? sekiz var, on üç var. Arasındaki açıda sinüs otuz. Kullanıyorum. bir bölü iki çarpı sekiz çarpı on üç çarpı sinüs otuz sevgili gençler. Bakın şuranın alanını bulmak için neyi kullandım? Sinüslü alan formülü kullandım. bir bölü iki bir heyecan geldi. Neden acaba? sekiz çarpı on üç çarpı sinüs otuz. bir bölü iki. iki kere iki dört. Ah be. dörde böldüm iki. iki kere on üçten ne çıktı alan? yirmi, şey, yirmi altı birim kare çıktı sevgili gençler. Yani buranın alanı yirmi altı birim kareymiş. Bunu bulduk. A B D'nin alanı yirmi altı birim kare. Şimdi geliyorum. Şurası yirmi altı. Tamam. Acaba B C D'nin alanı kaç? Bunu bulmam lazım. B C D'ye bakıyorum. on üç, on beş, on dört. Üç kenar uzunluğunda bilinen bir üçgenin alanı U'lu alan formülünden bulalım. Alan B C D'yi bulmak için U'lu alan formülü kullanacağım. B C D. Formülümü yazalım. İsterseniz öyle de yapabilirsiniz. Kocaman bir karekök açıyorsun. U çarpı U eksi on üç, U eksi on dört, U eksi on beş. Bak formül direkt tık diye oluştu. U'yu bulduğun anda üçgenin alanını buldun say. U eşittir çevrenin yarısı. on üç artı on dört artı on beşin yarısı sevgili gençler. on üç, on dört, on beş topluyorum. otuz dokuz, kırk iki. Evet, topladığım zaman kırk iki yapıyor. kırk iki bölü iki sevgili gençler. kırk iki yapıyorsa kırk ikiyi yeşil yazalım. kırk iki en yakışan renk. Eşittir kırk iki bölü ikiden yirmi bir çıktı gençler. Buranın, yani bu formülde kullanacağımız U. Var mı sıkıntı? Var mı yanlışlık? kırk iki diye belki yanlış falan bulmuşum. Buradan alan A B C'de kırk iki olunca kendimi kaybediyorum. Çünkü B C D eşittir. Kocaman bir karekök açtım sevgili gençler. U'nun yerine yirmi bir yazıyorum. yirmi bir çarpı yirmi bir eksi on üç. sekiz. yirmi bir eksi on dört. yedi. yirmi bir eksi on beş. altı. Tamam. Şu kökü o kadar uzatmaya gerek yokmuş. Şöyle yapsak yetiyormuş. Ama bunu da kırmızı yapalım. Çok da renk olmasın. Heh, şimdi oldu. Şimdi bunları çarpıp kök dışına çıkarmaktansa ayrı ayrı çıkanları çıkartalım. Mesela yirmi birin içinde ne var? üç çarpı yedi var değil mi? E, sekizin içerisinde ne var mesela gençler? sekizin içerisinde e, iki tane, yani bir tanesini dört, bir tanesi iki olarak yazayım şöyle. Tamam mı? yedi şöyle kalsın. altıyı da şöyle iki üç yapayım. Tamam mı? Gönlünüzü çıkartabilirsiniz. Hangisi size kolay geliyorsa. Ben daha akılda kalıcı olsun diye böyle yapıyorum. Yanlış olmasın diye daha doğrusu. iki tane üçten bir tanesini atacağım dışarıya. iki tane yediden bir tanesini atacağım dışarıya. Tamam mı? Sonra buradan da ne var? dört, iki, iki. Aa, bunlar da çıktı dışarıya.
dört, dört, on altı. Bir tane de dört çıktı dışarıya. Yani gençler komple dışarıya çıktı. Ne çıktı burası? dört kere üç. on iki, yedi, seksen dört çıktı sevgili gençler. B C D üçgenimizin alanı. on üç, on dört, on beşten seksen dört çıktı. Var mı gençler sıkıntı? seksen dördü de al. Buraya yaz. seksen dört alanımız seksen dört çıktı. seksen dördü buraya yazdık. Topladık gençler seksen dörtte yirmi altıya. Tüm alanımız yüz on birim kare çıkmış oldu. Tamam. Var mı sıkıntı? Şunu bir daha kontrol edeyim. Yanlış yaptığım gibi yani. Köklü niye çıkmadı bu? sekiz kere yedi. Evet yedi. E, dört, iki, üç. Sıkıntı yok. Tamam. üç, yedi. iki tane üçten bir tanesini dışarı attık. iki, yediden bir tanesini dışarıya attık. Sonra şurada iki, sekiz, on altı. Bir tane de dördü dışarıya attık. Gayet güzel çıktı. Hayret, sayılar güzel çıktı. Devam. Evet gençler, x'i soruyor. Buraya bir tane duk koyduk. Hadi bunu da siz yapın. X'imiz kaçtır bulun bakalım. Şunu kullanabilirsiniz. beş altı yedi için biz alanı hesaplamıştık. beş altı yedinin alanını. Bakın burada beş altı yediyi hesaplamış mıydık? Hesaplamamışız. Very sorry, very sorry. Hesaplayın. beş altı yediden alan kaç çıkıyor? Şimdi U'yu bulacağım önce. U beş artı altı artı yedinin yarısı. Yani U'lu alan formülünde U çevrenin yarısıydı. Buradan ne çıkıyor gençler? dokuz mu? on bir, on sekiz, dokuz. Alan A B C eşittir. Alan A B C kocaman bir karekök. dokuz çarpı dokuz eksi beş dört. dokuz eksi altı üç. dokuz eksi yedi iki. Buradan gençler ne çıkıyor? Bir tane dokuz dışarıya üç olarak çıksın. Şu dört dışarıya iki olarak çıksın. Kalsın içeride altı. altı karekök altı çıktı. Sevgili gençler bizim A B C üçgenimizin alanı. Peki A B C üçgenimizin alanı altı kök altı ise x'i bulmak için ne yapıyorduk? X'i bulmak için x dik sonuçta değil mi? Kimin diki? Kimin yüksekliği? altının yüksekliği. altı çarpı x bölü iki o zaman bu üçgenin alanıdır. Kenar ve o kenar yüksekliği çarpı ikiye bölersek o üçgenin alanını buluruz. altı çarpı x bölü iki altı kök altı ise gençler şuradan şu altıları şöyle sadeleştirirsek içler dışlar yaparsak x'imiz iki kök altı çıkmış olur sevgili gençler. Tamam. Devam edelim. Evet gençler geldik başka bir formülümüze. Ne bu formülümüzün adı? Sur alan formülü diyoruz biz buna. Sur. Neden sur diyoruz? Aslında U çarpı R formülün e, basit hali de formülün e, kendi hali de başına da sur koyarak e, bir kodlama oluşsun istedik. S alan için kullanılan bir harf çünkü o yüzden S diyoruz. Gençler bu formülde de U var. U yine çevrenin yarısı. Ama bu formülün aslında isterseniz dayandığı nokta iç teğet çember yarıçapı. Formüldeki R, formüldeki R iç teğet çemberin yarıçapını gösteriyor. İç teğet çember ne demek? Bakın şekilde çizdik. Ben bu A B C üçgeninin alanını bulmak istiyorsam U çarpı R formülüyle de bulabilirim. R A B C üçgeninin iç teğet çemberinin yarıçapı, U A B C üçgeninin çevresinin yarısı. Tamam. Ve dikkat ederseniz burada I'mız iç teğet çember merkezimiz olmuş oluyor. Yarıçapımız olmuş oluyor. Yani sorunun bir yerinde iç teğet çember merkezi, iç teğet çember yarıçapı ile alakalı bir ifade geçiyorsa ve alan sorusuysa bu formülü kullanmanız gerekiyor sevgili gençler. Veya direkt soru olarak da bu şekilde de verebilir. Mesela üç dört demiş, R kaçtır bulun demiş mesela. Şimdi bu üçgen üç dört beş üçgeni. Değil mi? Şimdi ben R'yi yani iç teğet çemberin yarıçapını bulacaksam, iç teğet çemberin yarıçapını bulacaksam su formülünü kullanmam lazım. Şimdi alan A B C, öncelikle alan A B C üç çarpı dört bölü ikiden altıdır. altı birim karedir. Yani bu üçgenin alanı altı birim karedir. Ama istersen su formülünden de U çarpı R formülünden de sen bu üçgenin alanını bulabilirsin. Tabii önce U'yu bulman lazım. U neydi? Çevrenin yarısı. Bulalım çevrenin yarısını. üç artı dört artı beşin yarısı sevgili gençler. Yani o da ne yapıyor? altı yapıyor. U'muz altıymış. O zaman su formülünde U yerine altı yazarsak altı çarpı R bu üçgenin alanı olmuş olur. E biz bu üçgenin alanını altı bulmamış mıydık? O zaman bu ikisi birbirine eşit olmalı. altı R altıya eşitse yarıçap yani iç teğet çemberimizin yarıçapı bu üçgen için kaç birimmiş? bir birimmiş sevgili gençler. Anlaştık. Evet, ardına bakma yolcu, kader almaya geldi seni benden. Evet, B I C üçgeninin alanını soruyor. Nasıl buluruz B I C üçgeninin alanını? Şimdi gençler B I C üçgeninin alanını bulmak istiyorsak bana ne lazım? dokuza ait yükseklik veya dokuza ait yüksekliği bilmiyorsak da B I I C kenarlarını bilsem, aradaki açıyı bilsem oradan da bulabilirim. Veya üçgenin uzunluğunu da bilirsem U'lu formülden bulurum. Ama yok. Ne yapacağız o zaman? Ne yapacağız gençler biliyor musunuz? Bir kere burada kullanılacak en basit formül şunu bulmam lazım. Şu. Şurayı bulursam eğer, şu yüksekliği bulursam eğer bu üçgenin alanını bulurum. Bak buraya geldi soru. Peki soruda devam ederseniz tüm alanı bulabiliyorsunuz. yedi, sekiz, dokuz sonuçta bütün üçgenin alanını e, bulabilirim. O elimde var. Öyle bir yani alan A B C'yi biliyorum. Şuraya yazayım. Alan A B C bulunabilir. Peki bu iç açıortaylar ne alaka? Şimdi bakın iki iç açıortayın kesiştiği nokta iç teğet çember merkezidir. Bak. Şimdi I noktasının iç teğet çember merkezi olduğunu da gördüm. İç teğet çember merkezi. E, dolayısıyla buradan soru beni şuna yönlendiriyor. İç teğet çember merkezinin Daha doğrusu iç teğet çember merkezinden üçgenin kenarına dik çizilmiş. Gençler o zaman benim H dediğim aslında R. İç teğet çember merkezinin yarıçapı. Dolayısıyla biz iç teğet çember merkezinin yarıçapını bulursak bu yeşil bölgenin alanını buluruz. Peki iç teğet çember merkezinin, iç teğet çemberin yarıçapını nasıl bulacağız? Tabii ki surlu formülden bulmamız lazım. O zaman önce üçgenimizin alanını bulalım. Önce üçgenimizin alanını bulalım. Sonra bu üçgenimizin alanını sevgili gençler neye eşit diyelim? U çarpı R'ye eşit diyelim. Buradan R'yi bulalım. Bulduğumuz R'yi yerine yazarak yeşil bölgenin alanını bulalım. Allah yardımcımız olsun. İşimiz zor. <coughs> Çok sorayım. A B C üçgenin alanını bir bulalım. U'lu formülden buluyorum. U eşittir çevrenin yarısı yedi artı sekiz artı dokuzun yarısından sevgili gençler. yedi sekiz daha on beş, dokuz daha yirmi dört, ikiye böldüm on iki. U'muz on iki. Alan A B C'miz, alan A B C'miz neydi formülümüz? Kocaman bir karekök on iki çarpı on iki eksi yedi beş. on iki eksi sekiz dört. on iki eksi dokuz üç. Yani buradan on iki dört çarpı üç desek beş beş diye kalsa dört çarpı üç diye kalsa iki tane dörtten bir tanesini dışarıya atarım. iki tane üçten bir tanesini dışarıya atarım. dört kere üç on iki. on iki çarpı beş yani on iki kök beş çıktı. on iki çarpı beş değil. on iki kök beş çıktı. Alan A B C. Şimdi alan A B C on iki kök beş ya. Al bu on iki kök beşi. Gel bakalım ben de. Sen de bir gezinti yapalım. on iki kök beşi al. Götür şurada yerine yaz. Şimdi U'muz da kaça eşit? Şunu siliyorum gençler. U'muz da kaça eşitmiş? Çevrenin yarısıydı o. on ikiye eşit. on iki çarpı R eşittir gençler on iki kök beş. Yani bu formül sur formülü. S. Sur formülü. Tamam. Alan A B C surdan da bulunabilir. U çarpı R'den. E biz e, yedi çarpı yedi sekiz dokuzu Heron formülünden yedi sekiz dokuzu kullanarak üçgenin alanını bulduk. Onu sur formülüne yerine yerleştirerek on ikileri sadeleştirdik ve R'nin ne olduğunu bulduk? Kök beş olduğunu bulduk. Demek ki benim bu üçgenimin iç teğet çemberinin yarıçapı kök beşmiş. Dolayısıyla B I C üçgeninde iç teğet çember yarıçapı dokuz kenarına ait yükseklik olduğu için alan B I C'yi nasıl bulacağız? Diyeceğiz ki dokuz ve dokuza ait yükseklik kök beş, dokuz çarpı kök beş bölü iki bu üçgenimizin alanı olmuş olur gençler. dokuz kök beş bölü iki, dokuz e, kök beşte çarpılmayacağı, iki ile de sadeleşmeyeceği için bu şekilde cevabımız kalacak. Anlaştık?
Haydi bakalım son formülümüze geçelim. Son formülümüzde ne gençler? Çevrel çember yarıçapına bağlı. Şimdi üçgende üç tane çember var üçgenle alakalı. Üçgene bir yerden değen veya köşesinden geçen. İç teğet çember, dış teğet çember ve çevrel çember. Çevrel çember dediğimizde üçgenin üç köşesinden geçen çembere diyoruz gençler. Üçgenin üç köşesinden geçen çembere çevrel çember diyoruz. Çevrel çemberin ben yarıçapını biliyorsam bu üçgenin alanını kenar uzunluklarını çarpıp dört R'ye bölerek bulabiliyorum. A B C bölü dört R. Örneğimizi gösterelim hemen. Mesela kenar uzunlukları on üç, on dört, on beş ya. Çevrel çemberin yarıçapını bulun demiş. Şimdi bunun da soru tipi çok belli. Çünkü formülde çevrel çember yarıçapı geçtiği için ya onu soracak ya da işte deminki surlu soruda yaptığımız gibi yapacak. Şimdi burada çevrel çember yarıçapını sormuş. O yüzden ne yapalım? Biz gelelim bu üçgenimizin alanına A B C üçgeni olsun. Nasıl buluruz? on üç çarpı on dört çarpı on beş bölü dört R bu üçgenin alanını verir. E bana bu üçgenin alan formülünde şu R'nin kaç olduğunu soruyor. Bu R'nin kaç olduğunu soruyor. O zaman bu üçgenin alanını bulursak biz bu R'yi de bulabiliriz. Peki bu üçgenin alanını nasıl bulacağız? U'lu alan formülünde. Kenar uzunluklarını biliyoruz çünkü. U neydi sevgili gençler? U çevrenin yarısıydı. Bulalım çevrenin yarısını. on üç artı on dört artı on beş bölü ikiden bölü ikiden on, yirmi, otuz, otuz dokuz, kırk iki. kırk iki bölü ikiden yirmi bir çıktı gençler. Deminki sorudaki gibi aynı e, U'lu formülümüz. Yani daha doğrusu e, deminki sorunun sayıları gelmiş oldu. Oradan gelecek. Önemli değil, biz yine yapalım. U'muz yirmi bir. Alanını bulmak için alan A B C formülümüz ne? Kocaman bir karekök. Değil mi? yirmi bir çarpı U çarpı yani yirmi bir eksi on üç U eksi A, yirmi bir eksi on dört U eksi B, yirmi bir eksi on beş U eksi C. C. Evet. Şimdi yirmi bir. yirmi birden on üç çıktı sekiz. yirmi birden on dört çıktı yedi. yirmi birden on beş çıktı altı. Şu. yirmi bir yedi çarpı üç. sekiz, yedi, altı, iki çarpı üç. Şimdi buradan bakıyoruz. iki tane yediden bir tanesi çıktı dışarıya. iki tane üçten bir tanesi çıktı dışarıya. sekiz kere iki on altı. dört olarak çıktı dışarıya. Kaçmış gençler bu üçgenimizin alanı? üç kere dört on iki. on iki kere yediden seksen dört çıktı. Bu üçgenimizin alanı seksen dört birim kareymiş. Peki alan A B C seksen dört birim kareymiş. Al bu seksen dördü. Gel bakalım seksen dört. Sen de bir gezinti yapalım. Yaz yerine. Alan A B C seksen dört. Aynı alandan bahsediyoruz. seksen dört eşittir on üç çarpı on dört çarpı on beş bölü dört R gençler. Buradan R'yi bulacağız. İçler dışlar yapıyorum. İçler dışlar.
on üç çarpı on dört çarpı on beş eşittir seksen dört çarpı dört R çıktı sevgili gençler. Şimdi sadeleştirme yapacağım. on dördü yediye bölsem iki. seksen dördü yediye bölsem sevgili gençler kaç yapar? seksen dördü yediye bölsem on iki mi? on iki. iki, seksen dördü direkt on dörde bölsek daha kolaymış aslında. Direkt altı çıkarmış. Neyse olsun. Buradan altı geldi gençler. altı üçe bölsek iki. on beşi üçe bölsek beş. Güzel. Daha da sadeleştirme var mı? on üç kere beş altmış beş. iki kere dört sekiz R. R buradan ne çıktı? altmış beş bölü sekiz çıktı. Welcome to A Y T. Evet. Var mı gençler sıkıntı? Bakın formülleri bilirsen tık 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 çıkıyor. Formülleri de akılda tutmak çok basit aslında. Ne biliyor musunuz? Formülleri yazıyorsun. Odana bir yere asıyorsun. Gide gele zaten baka baka ister istemez yerleşiyor. Veya odana bir yere asma. Formülleri yaz. Tamam mı? Üçgende alan soruları çözerken sürekli yanında dursun. Üçgende alanla ilgili formüller kısmını bitirdik. Toparlayıcı bir konuşma yapmak istiyorum. O da şu. En temel olanlar, en sık karşımıza çıkanlar, olmazsa olmazımız diyeceğimiz formüller belli gençler aslında. Biz tamamını anlattık. Ama kenar ve o kenara ait yüksekliğin çarparak ikiye bölüyorsunuz. Bu en temel formül. Bunu bilmezsek olmaz sevgili gençler. İkincisi sinüslü alan formülü bilmezsek olmaz. İki kenar ve iki kenarın arasındaki açı bir bölü iki B C sinüs alfa. Sinüs alfadaki muhabbetleri hatırlıyorsunuz. Ve üçüncü formülümüz U'lu alan formülü. Bu da pratiklik sağlıyor. Müfredatta direkt Heron formülü olarak yazmasa bile, tamam mı? Soruları kullanırken işe yaradığı için bunu da söylüyoruz gençler. Bu üç formülü kesinlikle, tamam mı? Bunlardan vazgeçmeyin. Belki hani iç teğet çember, işte çevrel çember, bunlar biraz daha teferruat olabilir. Ama ben gerçekten yüksekleri, daha yüksekleri, yani işi şeye bırakmak istemiyorum, ben hepsini sağlam bir şekilde öğrenmek istiyorum diyenler tabii ki onları da öğrensin. Ve şuna da inanın gençler. Tamam, bunu öğrenmeyeyim ya, kafam doluyor, mafam doluyor. Ya, kafa dolmuyor. Uçsuz bucaksız geniş. Kullan. Taşı sıksa bizim Türk gençliği suyunu çıkartır. Yeter ki inansın. Olay şurada ve şurada bitiyor gençler. Yeter ki inan. Tamam. Üçgende alan kısmını bitirdik. Hesapla ilgili kısımları bitirdik. Bundan sonra yine üçgende alanla alakalı e, bir sonraki videolarımıza geçeceğiz. Orada da üç tane video çekeceğiz. Bu sefer alan kısmını, yani bana alan soracak ama bir yerin alanını verip o alandan yola çıkarak alan bulmamızı isteyecek. Nasıl bir şey değil mi? Heyecanlandınız. Bir sonraki videoda geliyor gençler. Kalın sağlıcakla.